yirmi dört ay emzirirler derken bu yirmi dört ay kesin bir sınır mıdır? Mesela çocuk çok huysuz ve bu süre içerisinde memeden kesilememiş. üç yıl emse anne ve babaya bir sıkıntısı, bir sorumluluğu olur mu?
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de istenen emme süresi iki tam yıldır. yirmi dört ay, yirmi dört kameri ay. Bundan sonra artık çocuğun emme süresi bitmiş oluyor. Ee, Hanefiler ondan sonraki emmeyi haram sayarlar. Gerçi onu haram sayan bir açık hüküm yok ama onlar haram sayarlar. Fakat Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette bundan daha fazla emzirmeyi yasaklayan bir hüküm ben şahsen görmedim. Burada asıl konu o süre içerisinde süt akrabalığının oluşması, o süre geçtikten sonra da oluşmamasıdır. Yani görev iki yılla tamamlanmış oluyor. Devam ettikleri takdirde haram olduğuna dair bir delil yok ama Hanefiler haram diyorlar.